Komutanım, Osman Kanat.
Oh ula çok şükür.
Osman durum ne?
İyiyiz komutanım. Şu anda dönüş yolundayız.
Nereye dönüyorsunuz oğlum? Fatih nasıl? Süleyman nasıl?
Fatih de iyi, Süleyman da iyi komutanım. Biz şu anda Çeliktepe'ye dönüş yolundayız.
Osman Allah aşkına bir yere uğrama, hemen dönün abi.
Emredersiniz komutanım. Emredersiniz.
Komutanım benim midem çok bulanıyor.
Oğlum niye beni dinlemedin? Niye hastanede kalmadık?
İstemez komutanım, istemez.
Bir cam açalım bari.
Manyak karı ya. İçim dışım ilaçla doldu komutanım.
E dua edelim de bununla yırttık be oğlum. Fatih. Eğer ben orada olmasaydım ne yapmayı düşünüyordun?
Ama siz oradaydınız komutanım.
Ya karıyı gördün mü abicim ya? Şeytanın aklına gelmez yani.
Emme ve lakin kaçırdık elimizden.
Ee, çok beceriksizsin Kerküklü. Çok.
Öyle mi oldu Osman Bey? He? İndi öyle mi oldu?
Niye bağırıyorsun ya? Çocuk uyuyor.
Ya sen yolun iki tarafına nişancıyı dik. Sonra uzaktan kumandalı bombayı ver adamın eline. Sal polisin üstüne. Ya tam böyle kırk katır mı kırk satır mı durumu yani. Psikopat karı ya.
Komiserimiz de naçar delikanlıymış ha. Hak nazardan saklasın maşallah.
Şş, Osman ne diyeceğim ya? Allah'tan var ya. Bu işte benim arabaya rol düşmedi abicim ya. Yani o kadar çatışma matışma. Allah'ım bana bağışladı ya beyaz kızımı.
Beyaz kızım mı?
Evet abi. Malcanın yongası yani.
Allah analı babalı büyütsün.
Ha, Halis bu arada araba demişken abi.
Hayır abi ya. Hayır ya.
Ne hayır ya? Niye öyle bir... Aa sen de niye öyle horozlanıyorsun anında? Niye hayır yani?
Ne yapacaksın abi? Ha? Nereye gideceksin? Ha? Hani vereceğimden değil de merak ettim yani. Nereye gideceksin?
Atabey'e gideceğim ulan. Buradan Atabey'e gideceğim, geri döneceğim. Ne olacak?
Atabey'e mi? Hayır abi. Hayır abi. Bin kere hayır.
Kızdı Halis kızdı. Halis çok kızdı.
Yemişim onun kızgınlığını ya.
Taner.
Emredin komutanım.
Fatih bugün dinlensin. Yarın uzun uzun muhabbet edersiniz.
Emredersiniz komutanım. Gel abi sen gel.
Tamam çavuşum, o bende.
Vallahi Osman hop oturduk hop kalktık ya.
Vallahi komutanım saatlerdir çay içmiyorum ben.
Oo, çay içmeyince bunun kafa basmaz, gel.
İyi hadi bakalım.
Gel kardeşim gel. Yavaş. Yavaş dikkat. Senin eşofmanları çıkartayım mı? Rahat edersin.
Erzurum'da ben şöyle kıvrılayım ben. Sait. Ben var ya birader. Bugün ölmezsem yüz seksen sene yaşarım ha.
Evelallah.
Ya <laughs> öyle bir hap verdi ki zehir ya. Ben de böyle günde iki tane verdi zilli ya. Böyle ne- nefes alıp verdikçe ne naletse kokusu burnuma geliyor ya.
Boş ver şimdi bunları kardeşim. Bak geçti hepsi. Sen dinlenmene bak. Eğer bir şeye ihtiyaç falan olursa sen haber et yeter.
Kadilliğe kabul edildik ha Sait.
Gazilik işi şans işi be kardeşim. Sen seçemezsin yani. Artık bahtına ne denk gelirse.
Senin bahtına da benim gibi dallama çıktı Sait. Allah yardımcın olsun kardeşim.
Estağfurullah kardeşim, o ne demek öyle? Nasıl laf ya? Sarı Hoca hep derdi ki, rahmet olsun ruhuna. Derdi ki, fıtrat dediğin hamur mayasıdır. O hamuru ama ekşitir, rezil edersin, ama pişirir, aziz edersin. Hepsi senin ellerinde. Öyle derdi işte rahmetli. Ve senin mayan da...